Crazy Mega Ramp. Ha, bu atlamalı. Ana Speed Race of.
Tamam.
Tamam, her şey okey. Berkay niye konuşmuyor? O da mı küstü?
Ne bileyim.
Ben custom araçları kapatayım ben de. Buraya oynadık mı biz?
Evet, ben oynamadım hiç.
Ana! Ya Ömer'le uğraşacağım diye.
Sanırım herkes patladı mı?
Evet, ben başladım gene dönmeye.
Ben neredeyim?
İbo?
Ne yapıyorum? Ne bileyim ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu an. Dur.
O ne lan öyle?
Ben de patladım.
Ay patlamadım.
Patladığım yere bak ya.
<laughs>
En başta attı.
O kim lan öyle uçuyor?
Ha, ne oluyor? Berkay'ı kaçırdım.
<laughs> Ben de sana çarpıyordum.
Adaya da vuramadım.
O uçak var ya.
İyi, o kadar kolay geldi.
Ben arabada kalayım ya.
Ateş etmiyor lan bu.
Güzel.
Merdivenlerden takla ata ata iniyor.
<laughs> Denler yok. Ama gene geldi cip. Ağzına sıçayım hemen. <laughs>
Ya bu ne ya?
Gelişine attı beni. O. Ulan.
Bunu delikten melikten geçmeye gerek yok değil mi?
Yok yok, üstten geçebiliyorsun.
Yok yok, yukarıdan geliniyor.
İbo.
Ne var lan?
Kala gelsin.
<laughs> Hepimize. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu lan araba?
Hayır.
Evet, evet.
İbo gel. Gelenleri atalım aşağı.
Baştakiler atmadı. Ya bu kendini atıyor zaten.
Oh. İntikamımı aldım.
Bu arabayla mı yapacağız burayı? Oha.
Hayır, Ömer'e attım kanki. Aa ne kadar güzel lan. Ana düştüm. Ömer'i çok güzel attım ama ya.
Hemen mikrofon kapalı. Hiç eğlenceli değil ama ya.
Ha.
Bir daha kapattı sanırım.
İbo düştün mü lan sen?
Yok iniyorum aşağı.
Çok pis düşen ha.
Sen bendim.
Atladı. Ağzına tüküreyim.
Ben de patlayacağım. Of. Oy geçtim. Denedim denedim olmadı.
Yalvarırım patlama ya. Geldik buraya kadar.
Lan aa, bu sıkıntı.
Atlattım <laughs> arabayı.
Ben patlamadım.
Aşağı düştün ama yeter.
Ya araya düştüm tam da ya. Ne güzel kurtardım sandım. Geri bastım gittim oradan.
Aa kendimi patlattım lan. Ya mouse da çok zor abi.
Lampetle oyna.
Ben 8-5'te yapıyorum bu işi ya.
Yok ki. Sanki de çok ya.
Çok güzel yapıyorsun.
Ha?
Çok güzel yapıyorsun.
O da patladı ama demin ilk seferde geçtim uçakla ama.
Nasıl uçurdum?
İbo bak yapma İbo.
Öyle bir ayrıntı var. Ben de şaşırdım.
Tamam hadi git git.
Oyun çok eğlenceli bu arada. Herkes çok maşallah. Konuşuyor. Biz de mi kapatalım?
Oh.
Dın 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 dın.
Hı.
Geronimo! <laughs> Kendini patlattı herif. <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu roket maket atsa var ya.
Bu da kendini patlattı. <laughs> Sen de kendini patlattı. Gelin lan. Gelin lan erkeksiniz gelin lan. Hadi görüşürüz.
<laughs> Bir tane akıllı arkadaş bitirmeye çalışıyor.
Ya Baraç
Bence Ömer değil o, Berkay.
Ömer ya.
Aynen Berkay.
O niye konuşmuyor?
Trip atıyordu şu an Ömer'e.
Biz de konuşmuyor.
O niye konuşmuyor Berkay harbiden Burçin?
Niye? Morali bozulmuş abi. Ha, böyle onu geliyor. Telefonla konuşuyor. Kamyon kim ya? Onun arkasına bineyim ya.
Ben birazcık hile yapıyorum.
Kim bu? Kim bu kamyonlu yine? Şu an üstüne bindiler. Bana dokunmayın.
Biraz hile yaptım motorla.
Ha, çözdüm ne yaptım.
<laughs>
Atladığı yere.
Hayır aşağı değil, aşağı değil. Burada. Allah sana cezanı verecek.
Biraz hile yaptım ama.
Ben yan
Hile
Oyunun fizik motorunda var öyle bir şey ama.
taraftan uçuyorum.
Ömer bitirdi mi ya? Biri bitirdi herhalde.
Hı. Kim geliyor yukarıdan?
Ya uçağı kim kaptı o?
Hı.
Hayır.
Evet evet.
Oğlum Ömer kaçıncı arabada?
Hı? Ömer 5. Motorda.
Birinci kim şu an?
Berkay konuşmuyor. Ha, belli değil mi kim oldu?
Abla kolay gelsin. Böyle bir geçeyim.
Bunu bitirebilirsen.
<laughs> Baba.
Kaldık burada.
Efe bas, Efe bas.
Hadi gidelim hadi. Hı.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Yok sen değil, ötekine gidiyorum da.
Aa, yakalayamadım.
Yo, daha bir sürü araba var ya.
Allah seni kahretsin ya.
Patladım lan. İbo sendin değil mi o?
Turbo araba mı?
Uçak.
Yok. Daha yeni aldım uçağı.
Kamyon aldık aşağı uçtu ya.
Golf arabası geldi.
Hmm. Adrian. O kim lan? Aa, taş düştü yere bak. <laughs>
Kim lan?
Ben araya düştüm araya.
Şerefsiz Ömer ya.
Bak bir daha araya sıkıştım. Ay.
Aha. Kötü kıra kıra geldik. Ablaya dokunmayacağım.
Oraya gittim zaten ben.
İkisi de yukarı çıktı bu arada.
Allah
<laughs>
Hack Flip Master ya. Kim o üstündeki lan?
Neyse patlamadık, devam.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu lan?
Alıyorum uçakla direkt aşağı.
Niye? Hayır yukarıdan git.
Bilmiyorum. Motoru geçtiniz mi siz?
O çoktan.
En güzel motorla geçiliyor buradan ha.
Gel lan. Ulan Emre.
Ne oldu lan? Vuracaktın değil mi uçakla?
<laughs> Cip, cip ne alaka?
Kim vurdu bana öyle?
Emre verdi bize. Of be Berkay birinci oldu be. Helal olsun.
Ya orada bana biri vurdu. Sen vurdun değil mi? Motorla. Neyse motorun keyfi daha başkaymış burada.
Bitiyor hemen motor ya.
Ha?
İşte. Hemen bitiyor motor burada.
Yo şey güzel ama. Bak düştüm anasını satayım. Nazar değil. Ha? Nazar değdirdik.
Durdu ya.
Oraya nasıl geldin ya?
Ay, abi işte diyorum ya sabahtan beri şu kollarla alakalı en ufak şeyde atıyoruz komple şeye.
Ne yapıyor?
Mesela A'ya basıyorum ya sola veya sağa. Hafif bastığım halde bile komple atıyor yani çeviremiyorum bir daha geri.
Değişiksin İbo sen.
Benim iki dakikaya gidelim ya. Işınlanıyor ya. Gel gel.
E vuraydın bir daha.
<laughs> Yakalayamadım mesela. Bir daha yapalım denedim mi?
Ya istesen oraya giremezsin ya. Oraya biri daha İbrahim de düştü galiba o araya.
Yok oraya düşmedim.
Ben ince arayayım.
Ya ince araya motorla kimse düşen oldu mu?
Yok.
Sondaki yere düştüm ben.
Ben düştüm şu an. Tam böyle havadan böyle lak diye içine girdim.
Nasıl becerdin onu?
İşte biz de şu an onu hesaplıyoruz nasıl becerdik.
Face to face. Arkadaki de la. La <laughs> ya.
Üç tekerlek değil mi?
Ne oldu?
Hızlıdır ama ha.
Biz buraya oynadık sanki ya.
Beni de al, beni de al. Ne oldu lan?
İyi durduk ha İbo.
Ne oldu? Attı. Ay.
Bence de.
Beni attı. Ben şarjı takmayı unutmuşum.
Aa oturdu lan. Nasıl seni attı?
Aa, benim şarjım 2 saat attı oyunda. Pili bitti çünkü.
Berkay'da hile mi var?
Çünkü şarjı takmamışım.
Ha o niye patlamıyor ya?
Ben de anlamıyorum.
Ha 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 ha.
<laughs> Berkay'da hile var.
Ne? Ha?
<laughs>
Selam Foş, hoş geldin.
Şarj oluyor. Neyse.
İbo bak. Şeytan gibi saklanıyorsun orada. Ayıp be.
<laughs> Ne olur rampa çık yukarı ne yapayım?
Lan sen benim önümden gidiyordun. Nasıl arkada oldun?
Gidemedim Berkay'a.
Ne yapalım? Oyun oynuyoruz.
Bak Berkay düşmüyor.
Berkay.
Düşüremiyor, düşmüyor diyor.
Ben de seni ittiremiyorum.
İttiremedim mi?
Şu an çarptım. Hileye kapatmışsın.
Niye? Aha.
<laughs>
Yo, az önce hiçbir şey olmuyordu sana bu arada.
Aynen olmuyordu. Yalan değil.
Patlamıyordu araba, ben ne yapayım şimdi?
Patlıyormuş İbo.
Tamam.
Denedim gördüm.
Allah.
Bak o götlüğü yapma.
İsteyerek yapmadım.
Hayır geliyorum bak.
<laughs> Ama çok çok istiyorsan gel.
Bak götlüğü yapma. Of.
Hayır sen bana yapma. Sen bana yapma.
Tamam tamam.
Açıl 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 açıl.
Şunu gelmeyin bak. Üstüme gelme.
Gelme. Gelme üstüme gelme. Ya zaten düşüyordu. Niye vuruyorum ki?
Bırak ya. Bırak, bir daha geliyor.
Hayır. Ne yapıyorum lan ben?
Benim yaptım mı yaptım?
Ucuna çarptım şeyin.
Bu tank kim gidiyor? Onun arkasına geçeyim ben.
<laughs> İbo neden yavaş gittiğimi anladın mı?
Ben de anladım ama sen şeysin.
Ay.
Aa abla.
Ah.
Vay yolunu.
Pardon abla.
Açma ağladı.
Fight.
Oğlum
<laughs> Çok güzeldi bu arada.
tam gidiyor. Alo tutun onu.
Havadan gidiyorum. Nasıl tutacaklar la?
Tutun tutun. Havadan.
Hayır.
Ya beni niye salmıyorsunuz? Her seferinde böyle oldu.
Hayır. Bir daha.
Ya. Yetmedi. Tam buradan. Yürü git.
Değmeyeceğim.
Ananın duvarını. Hala gagalık yok yani.
Ne yapıyorum ben ya?
Ha bir de F çekiyor orada.
Burada ne yapacağız? Niye öyle bir şey yaptınız? Yaptı o.
Bilmem. Abla geliyor. Kaç.
<laughs> Duvar çıkacak, duvar çıkacak, duvar çıkacak.
Vallahi duvarı dinlemiyor, geliyor. Ez onların hepsini, ez onları.
Ya. Kardeşini ezmedi.
Aa, Berkay'a dokunmadı. Vay be abla.
Aa, gel be.
Bu bir... <laughs>
Yakalayamadım. Yakalasam
Yanımdan geçtim mübarek.
görmedim. Görsem hayır. Ya aslında geçtim de. Vallahi onu ayırt etmem biliyorsunuz. Hiç.
Ama ettin.
Tesadüf şanslı.
Aa.
Bu ne lan? Go-kart'la geliyor herif.
Batmobile'di ya. İyi de hoş geldin. Sen nereye gidiyorsun İbo? <laughs> Çok güzel atladı.
Neyse dokunmayacağım o koşana ya.
Dokunamazsın zaten kardeş. Bak şimdi.
Ay tamam. Kimdi o bana vuran? Evet.
İbo'yu gördünüz mü? Nasıl balıklama atladı kafamın üstünden.
Aa, alsana klibini.
<laughs> Almaları lazım işte. Modlar almıyor. Bunları hep söylemek lazım. İbo.
Ay, ay, çok güzel kaçtım.
İbo. Hop. Padavanı da attım. Ama abi bak <laughs> bence olmaz o. Ha? Oldu mu?
Oldu oldu.
Nasıl lan? Ha. Yürü git lan.
İbo bak <laughs> İbo.
Yürü lan. Yürüsene oğlum.
Ay. Aa.
Allah. Öldüm lan.
On.
Klip alması lazım dedi de.
Oo, Formula 1 aracı ya.
Ya İbo.
Bu kim lan öyle sıktı Berkay?
Hesaplamama göre olmayacak.
Şimdi hesaplamama göre düşürdüm ben böyle, tamam. Görev kolay.
Benim
Tamam, yapıldı. O nasıl geçti duvarın içinden?
Hayda. Gir altına.
Girdim. Sen de gir.
Girdim.
Ne oldu şimdi?
Düştüm ama ben.
As.
Ben size ne oluyor? Uzunu ot. Berkay. Önündeki boşluğa girdim.
Ne oldu size orada?
Oh, teşekkür ederim. <laughs> 2 saattir kaçmaya çalışıyorum.
Ay. Adrian.
Ben biliyordum geleceğinizi de o yüzden bekledim orada.
Kardeş dur. Geçemiyorsun zaten. Tutayım seni dur. Ne oldu lan? Lan. Ne oluyor?
Berkay bisiklette nasıl düşmedi lan?
Ben
Abla.
Bekliyorum hadi gel.
Ya sen bir tanesin abla.
<laughs>
Gel. Hadi gel.
Gelin gelin dur kapı açılsın.
Bak bana vuracak ha. Ha.
Yok yok sen benden daha güçlüsün.
Berkay.
Dur geçeyim sonra geç.
Geç. Gel gel. Ha, hadi. Ben gittim hadi. Sen mi düştün?
Gidemiyor, tekeri yok.
Geç kenardan geçebiliyorsun.
Tamam. Geçtim lan.
Bu büyük kamyon kim?
İbo.
Benim ben.
Hadi geç Berkay geç.
Evet, ada düştü.
Aa, aradan düştü lan. Nasıl becerdim onu ben?
Aa! Abla.
Ne oldu? Canı. Bu kim böyle büyük araçla gelen?
Ada. Rivayete göre ada buradan düşecekmiş. Hepimiz düşecekmişiz.
Yani bir tane biz geçseydi olmaz mıydı yani? Büyük araçla yol verseniz. Neyse demek bu oluyor ki kimseye yol vermemek gerekiyormuş. Bak büyük araç yine geliyor. O kimdi uçtu öyle ya?
Benim. Ama çok fazla uçtum ya.
Karşımdaki kim gelen?
Tekerimi patlattılar imdat.
Neyse ben düşmedim bu sefer.
Tamam, bir sefercik oturduk.
Bangır bak. Bak gelme gelme gelme.
Oo Esra Hanım. Size de selam. Ben hep şov peşinde olduğum için.
Hep dedim mi?
Biraz geri çıkar mısınız tır bey? Kamyon bey. Kamyon bey.
Evet.
Kamyon bey. <laughs> Ya geldin aşağı. Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aa ben de girdim. <laughs> Buz basmasam atıyordu aşağıya. Ha bu ne oldu?
Nerede o? Nerede o? Ha? Kamyon bey? Ha?
Ha?
Ya şerefsiz.
<laughs> İkinci olmam lazım.
Kamyon bey? Ha? Kamyon bey'e geldim ya.
Ya durdum ya. Hı.
Bak.
Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Ha?
Ah.
Ha?